Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bundan yaklaşık 3-4 hafta önce bir Ocak ayında oyuna eklenecek şeyler diye video yapmıştık. Bugün de Şubat ayında oyuna eklenecek şeyleri sizlere göstereceğim. Brawl Talk'un ve Sneak Peek'lerin üzerinden bayağı bir zaman geçti artık. 1-1,5 ay geçti. Yani tekrardan bu yenilikleri görmüş olacağız. Önceki bölüm zaten hoşunuza gitmişti. Şubat ayındaki gelecek şeyleri de yapmamı söylemiştiniz ama ben Şubat ayının yaklaşmasını bekledim. Yine ki daha böyle akılda kalıcı olsun. İlk olarak tabii ki Şubat ayı yeni ay yılı olduğu için yeni ay yılı arka planını görüyorsunuz. Sezonun arka planını ve müziği de duyuyorsunuz. Bu müzik zaten daha öncesinde vardı. Ufak bir sessiz kalayım, müziği bir dinleyin. Evet, bu şekilde bir müzik var. Hatta şöyle sizlere arkadaşlar hızlı bir şekilde bir de yükleme ekranını bir göstermek istiyorum. Evet, yeni yükleme ekranında görüyorsunuz arkadaşlar. Antivirüs 8 bitin, Wukong Miko'nun acımasız Pengin ve o Kickboxer kostümünün böyle bir daha bir basalım, görüntüsünü görüyorsunuz. Böyle bir yükleme ekranı var. Yeni karakterimiz Larry ve Lawrie biliyorsunuz ki Perşembe günü oyuna eklendi. Yani bir hafta öncesinden erken erişime geldi. Ayın birinde de yeni sezon gelmiş olacak. Yeni sezonun gelmesiyle birlikte de Star yolundan bu yeni karakterimizi açabileceğiz tabii ki arkadaşlar. Destansı bir savaşçı olduğu için de 925 krediye bu karaktere rahatlıkla ulaşabileceğiz. Bir hafta sonra oyunun bütün bitki örtüsü Larry ve Lawrie olacak yani. Gerçi bir hafta da kalmadı artık. Bugün pazar yani. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü 4 gün sonra naneyi yedik. Larry ile Lawrie'nin bir tane de kostümü var arkadaşlar. Kontrolcü müydü neydi? Kumandaları. Aynen, Larry ile Lawrie kumandaları isimli bir kostümü var. 29 elmasa bunu bir alalım hemen. Oyunda zaten şu an normal halini gördünüz. Ben sizlere kostümlü halini göstermek istiyorum. Kırmızı ve mavi hali var. Sadece rengi değişiyor. Zaten ender bir kostüm sadece. Karakteri genel olarak oyun içerisinde artık görmüşsünüzdür ama ben adettendir sizlere göstereceğim. Bir tane vurduğunuz zaman tekrardan bir patlıyor ve toplamda 3700'e yakın bir hasar veriyor arkadaşlar. Şöyle bir de kardeşimiz var. Bu kardeşimizi çağırdığımız zaman o da başlıyor saldırmaya. Bu adamla birlikte biz şöyle aksiyör basınca yerlerimizi değiştiriyoruz ve canımız artıyor ve birbirimizden gelip geçiyoruz. Böyle bir olayı var. Şimdi şöyle bir tane daha atacaktım ki gösteremedim. Öldürdü. Bunun aksesuarı biliyorsunuz ki bastığınız zaman mermileri değiştiriyor. Ben havadan vuran bir mermi atıyorum. O da yakından böyle bir elektrik atıyor. Yani böyle bir bak görüyorsunuz şu anda böyle bir elektrik atıyor. O aksesuara bastığım zaman mermiler değişiyor ama genel olarak bunu hiç kimse kullanmıyor. Herkes bu canlanmayı kullanıyor arkadaşlar. Evet, şöyle sizlere bir yıldız gücünü göstermek istiyorum. Yıldız gücümüz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kardeşimiz Lawrie hasar alıyor. Bana vurmasına rağmen menzilim içerisindeyse eğer bu karakter Yıldız gücü alınan hasarı Lawrie'ye aktarmış oluyor. Diğer aksesuarını zaten sizlere anlattım. Mermileri değiştiriyoruz. Diğer yıldız gücü Lawrie hasar verdiği zaman bir tane merminiz, cephaneniz dolmuş oluyor. Yeni karakter bu şekilde. Dediğim gibi zaten genel olarak bunu oyun içerisinde gördünüz. Arka planımız, arka plan müziğimiz, yükleme ekranımız ve yeni karakter ve kostümü bu şekildeydi. Şimdi bundan birkaç gün önce zaten 23. sezon Brawl Pass'ini sizlere gösterdiğim, tamamen topladığım bir video yapmıştım. Onu izlemeyenler için hızlı bir şekilde Brawl Pass'i de göstermek istiyorum. Hiçbir şey toplamayacağım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Brawl Pass'te neler var. Bunları görmüş olun. Yine 1000 kredi veren üst yolda bir paket de var. Paket mi denir artık ona, ne denir tam olarak bilmiyorum ama evet, oyuncu simgesini görüyorsunuz. Star hediyelerini görüyorsunuz. Onun dışında bir de sizlere şöyle bir şu kostümleri de göstermiş olayım. Hatta bu kostümlerden bir tanesini de deneriz. Bu yüzden bunu da alalım. Kitboxer Karapençe'yi bu şekilde almış oluyorum. Rozeti de var. Hatta hocam şöyle bir efsanevi açmasak ayıp olabilir. O yüzden açalım. Güzel bir tane de çarpışma testi Daryl buradan almış olduk. Evet, şöyle yeri gelmişken, kostümü almışken Kitboxer'ı da denemiş olalım. Bu kostümü arkadaşlar eğer karaktere sahip değilseniz alamıyorsunuz. Yani Brawl Pass'i ona göre aktif edin veyahut da etmeyin. Haberiniz olsun, sonra sıkıntıya gelebilirsiniz. Şu an vuruş efektini o kadar anlamadım ki. Hiç şu an zaten oyunda böyle vurmuyor mu ya? Atlayışa bir bakalım. Evet, efekt olarak böyle çok ahım şahım ben pek bir şey kavrayamıyorum şu anda arkadaşlar. Hani değer mi konusunda bir kararsız kaldım şu anda. Ama düz vuruşunda hatırlamıyorum. Bu yüzden çok da bir yorum yapmak istemiyorum işin açığı. Brawl Pass Plus'taki kostüm bu şekildeydi. Şimdi gelelim yeni destansı kostümümüz Acımasız Fang'e. Bu biliyorsunuz ki yeni ay yılı kostümü. Öfkeli Fang'in değiştirilerek gelmiş hali. Ne kadar değişmiş derseniz hocam sarıyı yeşile boyamışlar gibi duruyor. Böyle inanılmaz bir şey fark ediyor mu? Ben anlayamıyorum. Ben gerçekten söyleyeyim, anlayamıyorum. Yeni ay yılı kostümlerini severim ama buna anlamadım. Pek bir ısınabildiğimi söyleyemeyeceğim. Oyuncu simgesi ve rozeti de bulunuyor. Bu da yine Şubat ayında oyuna eklenecek kostümlerden bir tanesi. Şimdi hızlı bir şekilde inceleyelim. Evet, bir tane ayakkabı fırlatıyoruz. Tabii ki hocam Fang'in olayı tam anlamıyla budur. Bir de ultimize bir bakalım hemen. Evet, ultimizin giderkenki o görüntüsünü ben beğeniyorum zaten. Fang'de bu gayet güzel hocam. Hocam dur, hiper şarjı basamadım ben. Tuşlar normalden küçük. O yüzden öyle bir sıkıntı yaşıyorum. Default haline, varsayılan haline geri dönmüş. Niye öyle olmuş pek anlamadım ama. Evet, şöyle kostümü de göstermiş oldum. Şubat ayında baya bir efsane bir kostüm aslında oyuna eklenecek. Bunlardan bir tanesi antivirüs 8 bit kostümü. Şöyle hareketini bir görmüş olalım. Normal virüs 8 bitin pembe hali mi diyeyim, mor hali diyeyim. Pembe değil ki bu, mora benziyor daha çok. Garip garip renk isimleri var böyle, yok. Aklıma bile gelmedi şu an yani. Onu bilemiyorum arkadaşlar. Yani bunun tam bir adı varsa, bu rengin tam bir adı varsa yazabilirsiniz. Bence mor gibi duruyor yani. Herhalde mordur hocam.
Evet, şöyle bir de şeylerine bakalım. Oyuncu simgesi, sprey ve rozetleri de bu şekilde. Bu virüs 8 bit yükleme ekranında da vardı biliyorsunuz ki. Şöyle bir de bakalım. Evet, efektleri arkadaşlar normal virüs 8 bitten farklı değil. Antivirüs 8 bit sadece renginin değişmiş hali. Bu yüzden hani size gösterecek ne var? Pek de bir şey yok. Kostümü zaten biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde farklı bir efsanevi kostüme geliyorum. Wukong Miko. Evet. Dış görünüşümüz güzel. Hareketimiz çok güzel. Fakat bunun efektlerinde birazcık sıkıntılar yaşamıştık. Yani ilk sneak peek videosunu çektiğimizde pek bir hoşumuza gitmemişti. Huysuz Miko ile karşılaştırmıştık ve genel olarak insanların Huysuz Miko'yu sevdiğini görmüştüm. Bu birazcık üzücü. Dış görünüş olarak bence daha güzel bu arada. Hani animasyonu da, hareketli animasyonu da daha güzel. Ama oyun içerisinde gerçekten patlıyor mu? Size katılıyorum. Oyun içerisinde patlıyor. Şöyle bir oyun içerisinde de bakalım o zaman. Tabii ki hemen hızlıdan bakalım. Bak mesela Huysuz Miko'da atladığın noktada o noktaya gidene kadar bir kar izi bırakıyor arkadaşlar. Yani bu kostüm 300 elmaslık olmasına rağmen öyle bir şey yok. Onun dışında Huysuz Miko düştüğü noktada bir kar birikintisi bırakıyor. Bu da bir sopayı sallıyor. Ufaktan bir yapraklar çıkıyor. Öldürme efekti tabii ki onda yok. Efsanevi bir kostüm değil. Bunun ekstra öldürme efekti var. Şöyle hemen bir de yükselişine bakalım. Hop, böyle hayvani bir şekilde yukarıya doğru gidiyoruz. Yani ulti olarak da bence bir tanesi çok iyi diyemeyeceğim. İkisinin de ultisini ben beğeniyorum işin açığı. Ama bunun efsanevi olduğunu görünce arkadaşlar nedense yani Huysuz Miko 149 elmaslı kostüm daha bir güzel geliyor. Siz hangisini seviyorsunuz yorumlara da yazabilirsiniz. Gelelim bir diğer destansı kostüme, Bayraktar Piper. Bu da yine Şubat ayında oyuna eklenecek. Özel animasyonunu şu anda izlemiş bulunmaktayız. Dış görünüşümüz bu şekilde. 149 elması hemen buna da veriyorum. Kostümümüzü bir alalım. Oyuncu simgesi ve rozeti vardır muhtemelen. Destansı çünkü. Evet, oyuncu simgemiz ve rozetimiz bulunuyor. Yani Piper'ın sanki en iyi kostümü oldu diyebiliriz artık ya. Piper'da bir falcı Piper vardı. Evet bak bir kuş gidiyor. Bu zaten beni bayağı bir beğenmiştim ya. Bayağı bir beğenmiştim. Maviden sarıya doğru gidiyor arkadaşlar böyle ve hop davul fırlatıyoruz. Altımızda davul fırlatıyoruz. Onun dışında kelebek Piper gibi gidiyoruz. O bir tık daha böyle orijinal olsaydı daha bir hoşuma giderdi. Kelebek Piper'da o kendi etrafında dönmüyordu. Burada ekstra galiba bir kendi etrafında dönüyor diye anladım şu an farklılık olarak. Bak kendi etrafımıza döne döne gidiyoruz. Ama kötü mü? Tabii ki değil. Bu kostüm de yine hoş. Özellikle ana saldırı vuruşu bayağı bir hoşuma gidiyor. Ve geldim bir diğer gizemli kostüme. Oyun kurucu Primo kostümü. Bu kostüm de yine Şubat ayında oyuna eklenecek kostüm. 199 elmas tabii ki gizemli olduğu için. Primo'nun şu anda herhalde en iyi kostümü bu olacak. Bunun ultisi falan bayağı bir güzeldi. Ultisini hatırlıyorum. Spreyi, rozeti ve oyuncu simgesi bulunuyor. Yani Primo gibi kaslı bir karaktere böyle oyun kurucu Primo kostümünü yapmaları bayağı bir güzel oldu. Yani teması tam uygun. Yani karaktere tam uygun bir tema diyelim. Yani vuruşları böyle inanılmaz ahım şahım değil ama normal Primo'ya göre tabii ki çok daha güzel. Diğer kostümlere bakaraktan da yine iyi gibi. Şöyle ultisine bakalım.
Ultimiz çok güzel. Bunun ultisini ben çok beğeniyorum. Düştüğü noktada da bakın yerde touchdown yazıyor. Yani bu bayağı bir hoş bir ulti. Gittiği yönde de o yeşillik çıkmaya devam ediyor. Hani şu ana kadar böyle bir ulti bulunmadı oyunda. Bu yüzden bayağı farklı güzel bir ulti ve güzel bir kostüm. Ve gelelim Sevgililer Günü'nde oyuna eklenecek olan oyuncak bebek Jessie kostümüne. Dış görünüşümüz bu şekilde. Yani ender kostümler arasında zaten baktığımız tek şey dış kaplama olduğu için bu gayet güzel bir kostüm. Bir de arkada tareti de değişiyor. Tareti çok bir gözükmüyor. Onu ben size burada hemen hızlı bir şekilde ultimi alıp göstereyim. Evet, taretimi de atıyorum. Taretimizin görüntüsü de bu şekilde. Ender kostümlerde hiçbir şey değişmiyor zaten biliyorsunuz. Ya bu şekilde taretin değişmesi çok hoş. Şöyle bir de büyük halini görelim. Yani büyük hali de bu şekilde. 29 elmas için çok güzel bir kostüm zaten bu. Pek tartışmaya gerek var mı bilmiyorum. Ve gelelim artık son kostümümüze. Son kostümümüz arkadaşlar hala oyuna eklenmemiş olan Mavi Kral ve Kırmızı Kral Frank. Yani bir tanesini satın almamız yeterli. Maviyi satın alalım. 299 elmas, yine efsanevi bir kostüm. Yanlış hatırlamıyorsam ama bunu Supercell Store'da satacak da olabilirlerdi. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum emin değilim. Ama Ocak'ta gelmediğine göre Şubat'ta artık güncellemeden önce gelmesi lazım. Bu kostümü de duyurmuşlardı. Rozetleri, spreyi ve oyuncu simgesi bu şekilde. Hızlıdan bunun da efektlerine bakalım. Benim bu arada maalesef bunu söylemek zorundayım hocam. Mavi Kral Frank ve Kırmızı Kral Frank yerine favori kostümüm hala Hayalet Şövalye Frank. Bilmiyorum sizin hani Frank favori kostümünüz değişir mi bu kostümle birlikte? Sizce hangisi daha iyi? Onu da yazabilirsiniz yine yorumlara. Öldürme efekti var. Ultimiz görmüş olduğunuz gibi kulelerden oluşuyor. Düz vuruşumuz bu şekilde. Efektlerine diyecek bir şey yok ama dış görünüş olarak yani Hayalet Şövalye Frank hocam 10 numara bir kostüm hala ya. O yüzden bu kostüme pek bir hala ısınabilmiş değilim. Belki bu fikrim daha sonrasında da değişebilir tabii ki. Bu şekilde eklenecek her şeyi sizlere göstermiş oldum. Zaten artık bilmiyorum 2-3 hafta içerisinde de yeni Brawl Talk'u tekrardan görmüş oluruz. Çünkü Mart sezonu gelmeden yeni Brawl Talk'un da gelip yeniliklerin duyurulması lazım arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.